Selamun aleyküm arkadaşlar. Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. Bahçede su donmuş. Topaktaş Camii'ye geldik. Aşağıda çeşmeler de donmuş. Savacaktan su alacağız. Kuşların suyunu dolduralım şöyle. Suyumuzu doldurduk. Her yer don buz. Bundan önceki videomda Ankara donduruyor demiştim arkadaşlar. Hala don. Eksilerde. Ocak yolları herhalde kapalı. Tırlar burada bekliyor. Büyük bir ihtimal yukarıda bayağı bir don vardır arkadaşlar. Bütün arabalar burada. Şu şekilde bekliyorlar. Evet dostlar. Bahçemize geldik. Şu şekilde bir manzaramızı gösterelim. Maşallah her yer bembeyaz. Bugün kuşlarımızı yemledikten sonra bakımlarını yapıp mesaiye gideceğiz. Bugün çalışacağız Allah nasip ederse. Selamünaleyküm arkadaşlar. En sonunda kümesimize geldik. Güvercinleri çıkarttım, dışarıdalar. <clears throat> Bugün çok güzel bir bomba video hazırlayacağım size inşallah. Biraz yeni besleyecek arkadaşlar için bilgiler aktaracağım. Kümesimizde Türk bayrağımızı da astık, çok güzel oldu. Yavrularımız var, yumurtalarımız var. Onları sizlere takdim edelim. Önce şu yuvalıktan başlayalım. Burada bir adet Sivas gökümüzün yavrusu var. Sivas gökümüz şu anda bu 6. yavrusu arkadaşlar. 6. ağız. İki ağızda öldürdük. Büyütemedik. Yani toplamda bu 8. ağız yavrusu oluyor. Buraya biraz karışık koyuyorum. Karışık yem.
Burada 1000 aboneye ulaştığımızda çekilişe vereceğim boz perçembe dumanlı erkeğin yavruları var. Bu videoya özel de arkadaşlar bu yavruları o çekilişe kim çıkarsa bu yavruları onlara takdim edeceğim Allah'ın izniyle. Çifte çift gök yavru Allah nasip eder büyürlerse şu şekilde sağ bacaklarında her zaman künyem olur. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Deniz ÖZÜPEK. Çifte çift gök yavru arkadaşlar. Şöyle maşallah. Bir maşallahımızı alırız. Hop. Vıcık. Vıcık vıcık vıcık. Evet arkadaşlar. Bu yavrular da Allah nasip eder büyütebilirsek şeye boz perçemli ve dumanlı erkeğimizle birlikte vereceğiz. Kedi mi geliyor? Ne oluyor böyle kuşlar? Yavaş yavaş. Ne oldu? Gel. Gel oğlum. Aranızda kalkan eden uçan var mı? Beyaz nerede beyaz? İhtiyar orada. İhtiyar da yumurtladı arkadaşlar. Daha doğrusu o erkek. Dişisi yumurtladı. Eş aldı. Dumanlı kirli kendi yavrumuzla. Izgaraların birkaçını çıkarttım. Yat oğlum yat. Yat, rahatını bozma. Ay maşallah maşallah. İhtiyar. Kaldığımız yerden devam edelim. Burada Araplar yavruyu büyüttü arkadaşlar. Bir yavru büyüyordu. Cılık çıktı yumurtalar. Tekrar yumurtladılar, yatıyorlar. Şimdi arkadaşlar hazır bir bilgi paylaşalım. Burada dedik Sivas gökümüzün yavrusu var. Şu su kabı da ayağımıza takılıyor. Şöyle biraz kaydıralım. Bakın arkadaşlar şurada güvercin pisliği var. Bolcana. Bunu temizlerseniz yavru sağlıklı büyümez arkadaşlar. Özellikle kış günü. Çünkü bakın yumurtalı bir güvercin göstereceğim şimdi size. Bakın. Kalk kızım. Yavaş. Bakın arkadaşlar. Hiçbir pislik var mı? Pırıl pırıl. Yavru kendi yapıyor zaten o pisliği. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bakın burada da aynı şekilde. Bu yavrularla Sivas gökü yavrusunun arasında hemen hemen 10 gün 15 gün var. Diğer yavru bunlardan büyük. Bunlardaki pislik daha yeni yeni oluşuyor bakın. Bunu spatula ile falan kazımıyorum. Çünkü ısı yaydığı için, anlatabildim mi arkadaşlar?
Bakın tekrar burada yumurtalı ve yavrulu kuşları göstereyim. Bu da kendi dumanlı gökümüz, dumanlı yavrumuzla. Bu da kendi yavrum. Eşleştirdik. Bunların altında da yumurta. Bakın arkadaşlar. Kanat teleklerini falan çekiyorlar. Hiçbir pislik yok. Bakın şu, özellikle şu kısımlarda. Aynı şekilde geçenki videomda da gösterdim. Arapların yavrusu çıktı. Gel bakalım gel. Gel kızım gel. Bebekler sağlıklı mı? Maşallah bebekler sağlıklı. Kızma kızım. Gel bakalım gel. Bu baba Arap'ın eşi arkadaşlar. Kendi Sivas gökümünde ilk yavrusu. Bunun yuva kardeşi Gök Alay'dı. Daha önceki takip edenler varsa onlar bilir. Onlar bilir arkadaşlar. Onu da bir arkadaşımıza hediye ettiydik. Kaçırmış. Mamak'ta çarşıda biri yakalamış, aradı. Künyemiz olduğu için. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar bunda da hani şu şekilde takdim edeyim. Bakın hiç hani güvercin pisliği yok. Bu yavrular zaten pisliğini yapa yapa ısınmayı o şekilde yapıyor. Bu hayvanlar çok çubuk çekmedi. Mesela burada işte diğer gök kanat teleklerini falan hepsini çekmiş. Şimdi kümesin detayına gelelim. Bakın şu ızgara tertemiz. Bu ızgaralar şimdi leş gibi. Altı da şey. Şimdi Allah nasip ederse Nisan'ın ortasında arkadaşlar ızgaraları kaldırıp pırıl pırıl yapacağım. Kümesin tabanını falan tertemiz yapacağım. Yine şuraya, şu köşeye her zaman hani toprak koyuyorum. Çay posası koyuyorum. Kuşlar buradan ihtiyaçlarını gideriyor. Zaten şu şekilde bakın yerde şurayı görebiliyorsanız arkadaşlar toprağı buraları devamlı kakaladıkları için kuşlar yapıyor bu şekilde burayı. Devamlı kakalıyorlar. Bir iki tane daha güvercin var. Onları göndereceğim. Şu araba öten dumanlı kirli erkeğimiz var. Bakın arkadaşlar göstereyim. Onu Amerikan Büyükelçiliğinde bir abimiz var. Ona hediye edeceğiz. Tek hediye edeceğiz çünkü dişisi yok. Dişisi var lakin dişisi bizim bu ihtiyarla eşleştiği için tamam, suyunuzu vereceğim kuşlarım. Su donmuştu biliyorsunuz. Videonun başında da doldurduk getirdik. Benim bahçede de su dondu arkadaşlar.
Şu anda kümeste 3 çift yumurta arkadaşlar. 3 çifte yavru var. Bu yavrular, Arapların yavruları biraz daha büyüyünce şu yavruları bir daha göstereyim. Maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Annemiz de geliyor. Gel kızım gel. Gel. <laughs> Kurban olurum sana gel. Bunlar biraz daha büyüyünce arkadaşlar Allah nasip ederse künyemizi takacağız. Yani önümüzdeki hafta içi takarız inşallah. Tamam kızım gel. Gel yavruları üşütmeyelim. Gel soğuk günü gel. Geç. Geç kızım geç. Geç kurban olurum sana. Git hadi yat. Yat tamam kızma kızma. Sen hemen kızma. Şimdi şurada bir karışıklık var. Bu kirli erkekle bizim bu ihtiyar herhalde aynı dişiyi sahiplendi. Ama ben tahmin ediyorum ki yumurtalar bizim Sivas erkeğinin. Bu kirliyi bir yere versek mi? Bu da bizim Mamak Spor Başkanı'nın Erhan Karadağ'ın güvercini bize hediye etti. Bunun üst yuvaları bayağı oynuyormuş. Biz bunu burada yazın tam kovalarken tüye falan girdi. Bu sene inşallah kovalayacağız. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Orada yani kendisi anlattığına göre bayağı kaybetti. Terasta besliyor. Erkek olarak beyaz yattığı için beyaz sahipleniyor arkadaşlar yumurtayı. Büyük bir ihtimal hani dişiye eşleşmiş olan güvercin beyaz diye tahmin ediyorum ben. İnşallah beyazındır. Çünkü beyazdan hiç yavru kalmadı. 13 yaşında bütün yavrularını üniversitedeki arkadaşlarımıza falan hediye ettik. İbrahim'e, ondan sonra Osman'ın kardeşimize falan. Bunların hepsi onlar da kaçırdı. Hiç <clears throat> bu güvercinimizden bir tane yavru kalmadı. Allah nasip ederse ölmeden bir iki ağız daha yavru alalım da. Çok kıymetlidir bizim için. <clears throat> Sularını aktif ettim şu şekilde arkadaşlar. Genç kardeşlerim. İçsinler. Şu ızgaraları şuraya dayayalım. Bunlara tünek niyetine kullanıyorlar. Allah nasip ederse şu karşıyı komple, şu karşı duvarı komple tüneklik yapacağız. Burayı yazın böylece açıp buradan pencere kapı yapacağım. Pencere yetersiz geliyor. Güzel bir şekilde. Şu alt kısmı da komple arkadaşlar. Şöyle güvercinlerimizden gösterelim. Alt yuvalıkların altından komple duvara doğru yavruluk yapacağım. O karşı duvarlara da birer ikişer tünek koyacağım.
Oğlum kışla kış yıkanmaya mı çalışıyorsun sen? Kirli. Yıkanmaya mı çalışıyorsun oğlum? Hasta olursunuz. Ondan sonra bu ön tarafı komple kapatıp tam şu ortadan bir kapı yapacağım arkadaşlar. Ya da iki taraftan yapıp kapı daha, çünkü hani ulaşımımız kolay olur. Bir kapı buradan, bir kapı da buradan, ortası telli. Hani onlar da hepsi tel olacak. Yavru kuşları o şekilde ayırmayı düşünüyorum. Uçum kuşlarını falan. Çünkü istediğimizi daha henüz gerçekleştiremedik. İkinci kümesi. Yerimiz var ama imkanımız yok. <laughs> Zamanımız yok daha doğrusu. İmkanımız var çok şükür. Rabbim herkese nasip etsin. O şekilde planlıyorum. Ondan sonra şu kapakları çıkartacağım arkadaşlar. Bunları büyük tuttuğum için şimdi bunları böleceğim tekrar. Şu önlerine bir tane inceden bir çıta tünek yapacağız. Sadece şu bizim ardiyeye kalacak <laughs> depo. Bizim erzak deposu, her şey var arkadaşlar. İlaçları falan, kuşların buğdaylarını falan oraya koyuyorum. Bir o, bir de belki bunu tutarım çünkü eşleştirmek için. Diğer dört yuva açık olacak. Zaten 8 güvercin için şey olur. Bayağı bir güvercin göndereceğiz. Ondan sonra şunları da bir çıkartalım. Bir kanatlarını esnetelim. Kalk kızım. Kalk. Kalk kız. Kalk Cadolos. Yavaş yavaş yavaş. Kalk bakayım bir. Bir kanadını esnesin kalk. Arap erkeği de kaldıralım bir. Geçen Murat kardeşimize verdik. Bunun yuva kardeşini çifte çift erkek çıktılar. Bu da Sivas Göküm'ün yavrusu arkadaşlar. Bak. Bunların hepsi bu sene Allah nasip ederse uçuracağız. Bu da bunların bir alt yuvası arkadaşlar. Şu gödek olan gök yavru. Bir tane de tek büyüyor şu anda. Daha uçmadan enseye düşüyorlar. Kızdılar. İşte ayıracağım bazı kuşları arkadaşlar. Hediye edeceğimiz dumanlı o arkadaşlar. Yavrularıyla birlikte 4 tane güvercin çekilişte vereceğim. 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar lütfen. Takiplerimizi arttıralım. Arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza paylaşalım. <clears throat> Dışarısı soğuk olduğu için kümesin içinde çekim yapıyorum. Şu arabı da bir esnetelim. Yürü oğlum, çık. Çık sen de bir esne, yürü. Bir çık. Çık. Kalk.
Yavaş. Kalk. Kalk be esne kalk. Belki uçarsın kalk. Hava güzel. Kalk. Kalk lan. Oğlum niye kalkmıyorsun? Elimle mi atayım illa kış günü? Uçmaya uçmaya ne olacak? <clears throat> Kedi kapmadan alıp gelelim. <clears throat> Arap'la dumanlıyı uçurdum arkadaşlar. Dumanlı nerede? Arap burada da. Heh, dumanlı da burada arkadaşlar. Şöyle yakınlaşabiliyoruz mu? Hava güzel. Esinti çok az ama soğuk. Güneş var. Dumanlı da burada. Uçurdum arkadaşlar. İyice uçsunlar. Kanatlar esnesin çünkü. Allah nasip ederse zaten 20 güne kadar ağzımız kapalı olacak. Ramazan'a başlayacağız Allah'ın izniyle. Annemiz kusuyor. Sivas gökünün dişisi taklalı boz arkadaşlar. Mesut abiden almıştık bunu da. Burada da bakın arkadaşlar hediye edeceğim güvercin. Boz perçem 1000 aboneye özel. Bak yavrularını görün arkadaşlar. Erkeğimiz de burada. Bu 4 güvercin Allah nasip ederse yavruları büyütürsek arkadaşlar. Kime çıkarsa çekilişte ona takdim edeceğiz arkadaşlar. Tabi bu güvercin hediye. Daha pardon özür dilerim. Bu güvercini yakaladık. Bu güvercin hediye. Bunlar da kendi markalarım yok. Eşleştirdik. Kendi yavrularımızın ikisinde de marka var arkadaşlar. Ha, oynar oynamaz onu bilmiyorum. Ama hediye edeceğiz. Çıkın bakalım. Çıkın. Çıkın oğlum. Çık. Çık. Şimdi yer beyaz. Güvercinler ister istemez sapıtıyor.
Bizim hak yemez çubuğu nereye koyduk ya? Evet arkadaşlar. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Kümeste son durum bu. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.